Evet, merhaba arkadaşlar. Geçen hafta makroklimalar konusundan bahsetmiştik. Yani büyük iklim tipleri. Ne görmüştük peki? Kısaca hemen hatırlayalım. Tropikal kuşak demiştik. Ekvator iklim, savan iklimi, muson iklimi ve çöl ikliminden bahsetmiştik. Orta kuşak dediğimizde Akdeniz iklimi, ılıman okyanusal iklim, yarı kurak karasal iklim, sert karasal iklim, soğuk kuşak dediğimizde de tundra iklimi ve kutup ikliminden bahsetmiştik. Şimdi buraya kadar tabii ki orta kuşağı da bitirdik. Soğuk kuşak kısmında kaldık ama hemen kısaca böyle tekrar edelim. Şimdi bir iklime baktığımızda grafiği okumak çok önemliydi. Dolayısıyla grafiğe baktığımızda eğer doğru okuyabiliyorsak iklimi çok net aslında çıkartabiliyorduk. Ekvator iklim demiştik, düzenli yağıştan bahsetmiştik. Her mevsim yağış alır demiştik ama Mart ve Eylül aylarında sıcaklığa bağlı yağışın arttığından bahsetmiştik. Savan iklimi, muson iklimi için ikisinde de yaz yağışı var demiştik ama aslında iki iklim birbirinden ayıran bir özellik vardı. Savan ikliminde sıcaklık fazla demiştik. Muson ikliminde ise yağış miktarının fazla olduğundan bahsettik. Çöl iklimi dediğimizde yağış rejiminin belli olmadığını, dolayısıyla çok net bir şeyden de ifade edememiştik. Çünkü yağış rejimi çok tutarsızdı. Çok az bir yağıştan bahsetmiştik. Yağabilirdi, yağmayabilirdi. Çok net bir düzen aramıyoruz zaten. Orta kuşak iklimlerine baktığımızda Akdeniz iklimi demiştik. Kış yağışlarından bahsetmiştik. Ilıman okyanusal iklim dediğimizde her mevsim yağış almasından bahsetmiştik ama yine daha önce söylemiştik. En fazla kısımları bizim için önemli. Bu dönemde de tabii ki ılıman okyanusal iklim diyorsak sonbahar yağışlarının öne çıkmasından bahsediyoruz. Yarı kurak karasal iklim dediğimizde burada da ilkbahar yağışları öne çıkıyordu. Sert karasal iklim dediğimizde de yaz yağışlarının öne çıktığından bahsediyoruz. Şimdi gelelim soğuk kuşak hakkında biraz daha bilgi sahibi olalım. Burada da iki iklimden bahsedeceğiz. İlki tundra iklimi, ikincisi de kutup iklimi. Peki ne bilmemiz lazım bu iklimle ilgili? Grafik bize bir şeyler anlatıyor mu acaba? Dolayısıyla baktığınızda soğuk kuşak diyoruz, adı üstünde zaten sıcaklığın çok düşük olduğunu net olarak burada görebilirsiniz grafikte. Nerelerde görülüyor bu iklim daha çok? İşte Sibirya dediğimizde İskandinavya'nın ve Kanada'nın kuzeyi, Grönland kıyılarında görüldüğünden bahsediyoruz. Peki nasıl bir özelliğe sahip bu iklim? En sıcak ay ortalaması 10 derece geçmez diyoruz. Bu grafikte de görebilirsiniz zaten. Kışın sıcaklık eksi 30, eksi 40 derecelere kadar indiğinden bahsediyoruz. Tabii ki yağış miktarı 250 milimetre civarında. Bu kadar soğuk bir yerde bitki örtüsü olur mu? Tabii ki buna uyum sağlamış bir bitki örtüsünden de bahsediyoruz. Hani hatırlayın, savan ikliminde bitki örtüsünde savan olarak söylemiştik. Tundra ikliminde de tundra olarak söylüyoruz ama biraz açalım tabii ki bitki örtüsü tundra ne demektir? Ot, yosun ve çalılıklardan oluşan bitkinin aslında genel ismi olarak söylüyoruz. Donmuş aslında bir toprak. Bu bitkiler, bu buralarda yetişen yosunsu bitkiler olarak da söyleyebilirsiniz.
Gelelim ikinci kutup ikliminden bahsediyoruz. Dolayısıyla artık burada kutup iklim dediğimizde sıcaklık 12 ay boyunca 0 derecenin altında. Dolayısıyla her yer buzullarla kaplı. Ve tabii ki bu tarz böyle bir yerlerde de bitki örtüsünün olmayacağını çok net de söyleyebiliriz. Görüldüğü yerler dediğimizde çok net olarak görüyorsunuz zaten haritaya baktığınızda kutup bölgeleri ve Grönland'ın iç kesimleri olarak söyleyebiliriz. Tabii biraz da böyle harita bilgisine sahip olmak lazım. Burada belli aslında yerlerden bahsettik. Aynı yerlere çıkıyoruz genellikle ama soru tarzları biraz farklı olabilir. İlk önce tabii ki bizim hep korktuğumuz bir dünya haritası var. İşte ben hocam hangi ülkenin nerede olduğunu bilmiyorum. Biz de diyoruz ki çok zor değildir zaten. Ekvatoru çizdiğiniz takdirde kuzey yarımküre, güney yarımküre kısımlarını gördüğünüzde dolayısıyla çok rahatlıkla halledebileceğiniz bir konudan bahsediyoruz. İlk olarak baktığımızda yağış rejimi düzenli olan iklimler ve yerleri. Biraz dünya haritasında da görmek lazım bunu. Az önce iklimler konusunda gördünüz. Şimdi de bu noktada biraz incelemek lazım. Ekvator demiştik, hatırlayın. Ekvator iklimden bahsettik. Yıl boyunca yağıştan bahsettik. İsimlendirdik ki bunları anlamanız çok daha kolay olsun. Renklendirdik de. Dolayısıyla baktığınızda A noktasından bahsediyoruz. Bu bölgelerde ılıman okyanusal iklim. Dolayısıyla iki tarafta da yıl boyunca yağıştan bahsediyoruz. Hatta daha önce anlatırken de söylemiştik. Dünya üzerinde iki tane iklim var. Her mevsim yağış alan demiştik. Özellikle birbirinden farklı tabii ki. Birisi ekvatorda görülüyor, birisi orta kuşakta görülüyor. Dolayısıyla baktığınızda ilk önce A noktasını inceleyelim. Ilıman okyanusal iklim olarak söylüyoruz. Yıl boyunca batı rüzgarları ve sıcak su akıntının etkisiyle bol yağış almasından bahsediyoruz. Kuzeybatı Avrupa ve ABD'nin batı kıyılarını alabilirsiniz. E olarak gösterdiğimiz yer tabii ki ekvatoral iklim. Bu bölgeyi biliyoruz. Çok sıcak olduğundan bahsetmiştik. Yıl boyunca yağış almasından bahsetmiştik. Tabii ki burası yıl boyunca sıcak olunca ısınmaya bağlı oluşan bir yağış türünden bahsediyoruz. Konveksiyonel, bir diğer ismi yükselim yağışıdır. Dolayısıyla burada da ekvator iklimin görüldüğü yerleri dolayısıyla çok rahatlıkla söyleyebilirsiniz. Yani iklimi tanıyorsanız, özelliklerini biliyorsanız, nerelerde görüldüğünü biliyorsanız bu tarz soruları cevaplamak çok rahat olacaktır. Gelelim ikinci kısma. Dünyanın en fazla yağış alan yerlerinden bahsediyoruz. Şimdi burada bir yer daha ekleniyor. Az önce gördüğünüz ekvator, işte ılıman okyanusu iklimi aldık ama burada bir yerimiz daha var. Artık bu noktada muson iklimini de ekleyeceğiz. 6 aylık dönemlerle olmasına rağmen bu dönemde aldığı yağış miktarı diğerleri neredeyse yaklaşık olarak aynı. Dolayısıyla dünyanın en fazla yağış alan yerlerinden bahsediyoruz. Hemen A'yı kısaca geçelim. İşte Amazon, Kongo, Endonezya, Malezya, bunlar ne demiştik? Yıl boyunca ısınan hava yükselir ve yağış bırakır. Dolayısıyla aldığı ortalama yağış miktarı 2000 milimetrenin üstünde olarak söylüyoruz. B noktasına geldiğimizde aslında Muson Asyası, Güneydoğu Asya olarak hitap ediyoruz tabii ki. Peki hangi ülkeler var? Hindistan, Çin, Pakistan, Bangladeş, Japonya'nın aslında güneyini alıyoruz daha çok. Muson rüzgarlarının etkisiyle 6 ay boyunca yağış almasından bahsediyoruz. Yine yaklaşık olarak 2000 milimetrenin üstünde olarak söyleyebilirsiniz.
C noktasına geldiğimizde az önce aslında bunu vermiştik biliyorsunuz. Bu noktada Kuzeybatı Avrupa, ABD'nin batı kıyıları olarak söylüyoruz. Bu noktalarda ılıman okyanusal iklimin etkisiyle yıl boyunca yağış almasından bahsediyoruz. Yine bir harita kısmıyla devam edeceğiz. Hep yağışlı yerlerden bahsediyoruz. Hiç mi kurak yer yok? Tabii ki var. Şimdi çöl kavramı ya da çöl iklimi dediğimizde hep yağış miktarının az olduğu ifadesi aklımıza geliyor. Hep sıcak olarak düşünüyoruz ama soğuk çöller de var tabii ki. Dünya üzerine baktığınızda 3 tür çölden bahsediyoruz. Tropikal çöl, karasal çöl ve soğuk çöl olarak söylüyoruz. Şimdi tabii ki tropikal çöl bizim aslında bildiğimiz dönenceler civarında oluşan çöller. Bunlar tabii ki biliyorsunuz ki 30 dinamik yüksek basınç alanlarıydı. Yıl boyunca etkiliydi. Dolayısıyla bu alanlar bu basınca bağlı olarak dolayısıyla yıl boyunca alçalıcı hareketi olduğu için yağış almadığından ya da yağış miktarının çok az olduğundan bahsediyoruz. Bu noktalarda oluşan çöllerin isimleri tropikal çöl olarak söylüyoruz. Nedir bunlar? Arizona Çölü, Büyük Sahra Çölü, Gibson Victoria Çölleri, Kalahari Çölü, Atakama Çölü olarak söyleyebilirsiniz. Bir tane L dediğimiz şu kısım var. Asya kıtasının iç kısımlarından bahsediyoruz tabii ki. Şimdi tabii ki ne söyledik? Neme uzak olmanız lazım. Neme ulaşamıyor olmanız lazım. Asya tabii ki çok geniş bir kara parçası. Dolayısıyla nem kütlelerine, nem miktarlarına çok uzaksınız. Okyanusa uzaksınız. Dolayısıyla mutlak nem azlığından dolayı bu noktada yağış miktarının az olmasından bahsediyoruz. Burada oluşan çölde karasal çöl olarak söylüyoruz. M noktalarına geldik. Baktık ekvatora çok uzak. O zaman çöl aslında dediğimiz kısımda asıl etken yağış miktarının az olması. Dolayısıyla soğuk çöl ifadesini bu anlamda ekliyoruz. Evet, bu bölgeler yıl boyunca soğuk havadan bahsediyoruz. Ama yıl boyunca soğuk olan hava alçalır diyoruz. Termik yüksek basıncın etkisi altında biliyorsunuz. Bu noktada tabii ki yağış miktarı yine az olduğu için bu bölgelerde yağış miktarının az olduğundan bahsediyoruz. Ve ismini de soğuk çöl olarak adlandırıyoruz. Tekrar ediyorum, dünyanın en kurak yerleri dediğimiz zaman sadece tropikal çölleri düşünmeyelim. 3 tür çöl var arkadaşlar. Tropikal çöl, karasal çöl ve soğuk çöl olarak söylüyoruz. Yağış türlerinin en fazla görüldüğü yerler. Bunları daha önce aslında kısaca geçmiştik. Şekil itibariyle biliyorduk, detaylarını öğrenmiştik. Bu sefer de dünyanın nerelerinde hangi yağış türleri görülüyor biraz bundan bahsedeceğiz. Ekvator, Amazon, Kongo, Endonezya olarak söylüyoruz. Bunlar neymiş arkadaşlar? Konveksiyonel yağış, yani yükselim yağışı. Şekil itibariyle görüyorsunuz zaten. Isınan havanın yükselmesi, soğuması ve bunun sonucu oluşan bir yağıştan bahsediyoruz. Ekvator iklimdir ve yıl boyunca etkili olarak söylüyoruz. Muson Asyası kısmından bahsediyoruz.
Az önce görmüştünüz zaten dünyanın en fazla yağış alan yerleri arasında olarak söylemiştik. 6 aylık dönemlerde olsa dolayısıyla telafi edebiliyor. Muson iklimi etkili olarak söylüyoruz. Tabii ki bu noktada denizden gelen nemli hava kütlesi tabii ki bir yamaç boyunca yükselecektir, soğuyacaktır ve içindeki nemi taşıyamaz hale geldiğinde yağış olarak bırakacaktır. Ne zaman etkilidir? Yaz mevsiminde etkili olarak söylüyoruz 6 aylık sürelerle. Şuraya geldiğimizde kalabalık bir yer görüyoruz. Cephe yağışından bahsediyoruz. Bu gördüğünüz yerler arkadaşlar daha önceki Akdeniz ikliminde de göstermiştik. Dolayısıyla Akdeniz ikliminin görüldüğü yerler. Burada tabii ki aslında kabaca şunu da söyleyebiliriz. Akdeniz ikliminin kış yağışları cephe yağışı olarak söylüyoruz. Dolayısıyla Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlerde bu bir net bilgi rahatlıkla söyleyebilirsiniz. Cephe yağışı dediğimizde iki ismi daha var biliyorsunuz. Frontal ve depresyon olarak söylüyoruz. Şimdi dünyadaki iklimleri gördük ama Türkiye'nin iklimini etkileyen faktörlerden de biraz bahsedelim. Türkiye'de de iklim çok çeşitli. İşte Karadeniz iklimi, Akdeniz iklimi, yarı kurak karasal iklim, sert karasal iklim, bunlardan bahsediyoruz. Dolayısıyla ama bunlar nasıl oluşmuş biraz bunlardan bahsetmek lazım. Dolayısıyla ülkemizin iklim özelliklerini etkileyen faktörler dediğimizde ikiye ayırıyoruz. Birincisi matematik konum, İkincisi özel konum olarak söylüyoruz. Bunların biraz detaylarını göreceğiz şimdi. Şimdi Türkiye hep söylemiştik arkadaşlar. Biz hani koordinat kısmında biraz zorlanıyoruz, çizme kısmında biraz zorlanıyoruz ama yani Türkiye'den bahsediyoruz. Bu olmazsa olmaz, hep bunu söylüyoruz zaten. Türkiye'nin koordinatlarını bileceksiniz. Neydi Türkiye'nin koordinatları? 26-45 doğu meridyenleri, 36-42 kuzey paralelleri. Dolayısıyla bu noktada işte yorumu yaparsanız birçok soruya da cevap vermiş oluyorsunuz. Diyoruz ki Türkiye mutlak konumuna bağlı olarak kuzey yarımkürede, Yengeç dönencesinin kuzeyinde ve orta kuşakta bulunur diyoruz. Peki bu durum nasıl etkiler ortaya çıkarmış? Bir kere dönenceler dışındaysanız güneş ışınlarını hiçbir zaman dik açıyla alamazsınız. Dolayısıyla yıl boyunca güneş ışınlarının yere düşme açısı çok değiştiği için 4 mevsim belirgin olarak yaşanır diyoruz. Yani orta kuşakta bulunmanızın bir özelliğidir aslında bu. Sadece Türkiye'ye ait olan bir özellikten bahsetmiyoruz. Orta kuşakta bulunan her ülke bu özelliğe sahip. Kuzeyden esen rüzgarlar hava sıcaklığının azalmasına sebep olurken güneyden esen rüzgarlar ise hava sıcaklığının artmasına sebep oluyor. Geldiği yön itibariyle bu aynı zamanda kuzey yarımkürede bulunduğunuzda bir kanıttır. Dolayısıyla aslında bunlar birer kanıt olarak da sunuyor olmanız lazım.
Dağların güney yamaçları bakı özelliği taşıdığından diğer yamaçlara göre daha sıcaktır. Kısaca şimdi bakıyı da biraz anlatalım. Bakı neydi? Güneşe dönük olan yamaç, güneşi gören yüz diğer yamaca göre daha sıcak olan bir yüzden bahsediyoruz. Dolayısıyla bulunduğunuz konum itibariyle Türkiye'nin bakı yönünü tabii ki güney olarak söylüyoruz. Güney yamaçlardan güneş ışınları daha net geleceği için diğer yamaca göre yüzeyin daha sıcak olmasına sebep olacaktır. Akdeniz iklim kuşağında yer alır diyoruz. Ilıman iklim özelliklerinden de bahsedebilirsiniz bu anlamda. Kuzey yarımkürede yer aldığı için sıcaklıklar genel olarak kuzeye doğru azalır. Yani bulunduğunuz yerden kuzeye doğru gidiyorsanız zaten dolayısıyla bulunduğunuz yerden kuzeye gittiğinizde kutuplara doğru gideceksiniz. Mantık olarak zaten hava sıcaklığınız düşecektir. Bulunduğunuz konum itibaridir. Hemen kısaca şurada bir şey daha söyleyelim. Az önce ilk maddede söylemiştik. Türkiye güneş ışınlarını hiçbir zaman dik açıyla alamaz. Sebep dönenceler dışıydı. Dolayısıyla dik açıyla alamadığınız için gölge boyunuz da hiçbir zaman sıfır olamaz. Mutlaka bir gölge boyunuz var. Uzun ya da kısa fark etmez ama sıfır olmasından bahsetmiyoruz. Cephe yağışlarını batı rüzgarların etkisi altında olarak söylüyoruz. Cephe yağışlarını az buçuk artık biliyoruz. Sıcak hava, soğuk hava karşılaşıyordu orta kuşakta biliyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bu noktada cephe yağışlarının oluşmasından bahsediyoruz. Tekrar ediyorum. Türkiye'nin koordinatlarını bileceksiniz. Çizmeyi de bileceksiniz. Başlangıç meridyeni neresinde? Ekvatorun kuzeyinde mi, güneyinde mi? Hani bu noktayı çok rahatlıkla yaptığınız takdirde hiçbir soruyu kaçırmazsınız zaten. Bundan yola çıkıyor olmanız lazım. Tekrar ediyorum Türkiye'nin koordinatlarını. Türkiye 26-45 doğu meridyenleri, 36-42 kuzey paralelleri arasında yer alır ifadesini de ekleyelim. Şimdi matematik konum demiştik. Bir diğeri ise mutlak konumdu. Şimdi geldik Türkiye'nin özel konumu. Bazen kaynaklarda göreceli isminde görebilirsiniz. Dolayısıyla aslında biz daha önce bunları anlatmıştık. Özel konum dediğimizde genelleyemediğimiz, ülkelere has olan özelliklerden bahsetmiştik ve bunların sonuçlarını konuşmuştuk. Dolayısıyla Türkiye'de iklim özellikleri kısa mesafelerde büyük değişiklikler gösteriyor. Dolayısıyla hani bunu çok net artık biz de biliyoruz. Bu duruma yol açan özellikler ne? Biraz bunu inceleyelim. İlk olarak çevresindeki denizler. Hep söyleriz. Üç tarafı denizlerle çevrili. Dolayısıyla bu kadar işte üç tarafınızda nemli hava kütlelerinin olması iklimin tabii ki farklı olmasına yol açacaktır. Ama ne tarafta? Tabii ki daha çok kıyı kesimlerden bahsediyoruz. Kıyı kesimlerde iklimin daha ılıman, iç kesimlerde biraz daha sertleştiği ifadesini ekleyebilirsiniz.
Kıyılardan iç kesimlere doğru gidildikçe nem oranının azalmasına bağlı olarak günlük ve yıllık sıcaklık farkları artar. Dolayısıyla yağış miktarınız da azalır. Yağış miktarının azalmasının sebep şunu açıklayabiliriz. Bir yerde yağış olabilmesi için ilk önce nemin var olması lazım. Yani siz bundan uzaklaşırsanız tabii ki yağış olacaktır ama miktar anlamında azalma meydana gelecektir. Ve dolayısıyla kıyılardan iç bölgelere doğru gidildikçe karasallık artar diyoruz. Yani karasallık dediğimizde dolayısıyla su kütlesine uzak olmak ifadesini de alabilirsiniz. Şiddetli olarak karasallık yaşanır diyoruz. Soğumanın daha hızlı olması, ısınmanın daha hızlı olması gibi etkenlere yol açtığı ifadesini ekleyebiliriz. İkinci özellik, bu kadar iklimin çeşitli olmasının kısa mesafede değişiklik yaratmasına yol açan etkenler arasında dağların uzanışını söylüyoruz. Hep böyle bilinen bir özellikten bahsediyoruz. İşte dağlar hocam kıyıya paralel, burada dik uzanıyor vesaire. Doğru bilgiler ama nerelerde paralel, nerelerde dik olarak söylüyoruz. Bu noktada Karadeniz ve Akdeniz aldığınızda bu bölgelerde dağların kıyıya aslında paralel olduğunu söylüyoruz. Ege bölgesinde ise kıyıya dik uzandığını söyleyebilirsiniz. Aslında Türkiye'deki dağlar doğu batı doğrultusunda uzanıyor. Kıyıya göre aldığı konum farklılığından bahsediyoruz. Peki bu neyi etkiliyor? Tabii ki nemli hava kütlelerinin iç kısımlara girmesini etkilemiş oluyor. Ege bölgesi dik dik uzandığı için buradaki nemli hava kütleleri de iç kısımlara kadar çok rahatlıkla girebiliyor. Dolayısıyla iklimin ılımanlaşma özelliğini biraz daha iç kısımlara taşıyabiliyor. Ama Karadeniz ve Akdeniz dediğimizde dağlar kıyıya paralel uzandığı için nemli hava kütleleri iç kısımlara giremiyor ve kıyıyla iç kesimler arasında belirgin şekilde iklim farklılığının ortaya çıkmasına sebep oluyor. Tamamen aslında nem kaynaklı olarak da söyleyebilirsiniz. Gelelim yükselti. Evet, Türkiye ortalama yükseltisi fazla olan bir ülke olarak söylüyoruz. Dolayısıyla baktığınızda ortalama 1132 metredir. Dolayısıyla oldukça yüksek bir ülkeden bahsediyoruz ve hala yükselme sürecinde olduğunu da söyleyebilirsiniz. Genel olarak ifade ettiğimizde kıyılardan iç kesimlere, batıdan doğuya doğru yükseltinin artması aynı zamanda sıcaklığın azalmasına neden olur diyoruz. Yükseltiniz ne kadar artarsa sıcaklığınız da o kadar azalır ifadesini ekleyebiliriz. Dolayısıyla baktığımızda bazı böyle fiziki haritalarda renkleri görüyoruz. Bu neydi? Aslında her renk tonu bir yükselti basamağını gösteriyordu. Dolayısıyla batıdan doğuya doğru gidildikçe rengin koyulaştığını çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu noktada yapacağınız açıklama şu olmalı. Batıdan doğuya doğru gidildikçe yükselti artıyor kelimesini ekliyor olmanız lazım.
Dolayısıyla yükselti farkı kısa mesafelerde aynı zamanda sıcaklık farkının da değişmesine sebep oluyor. Dediğimiz gibi Türkiye'de çok farklı iklim tipleri var. Dolayısıyla bu kadar iklim çeşitli olmasını sağlayan bir matematik konum olarak söyledik. İkincisi de özel konum olarak söylüyoruz. Özel konum dikkat etmeniz gereken özellik. Bazen çok basit sorular da gelebiliyor. İşte hangisi matematik konum özelliği değildir ya da hangisi özel konum olarak değerlendirilemez diye. Tekrar ediyorum. Matematik konum dediğimizde sadece bizde görülen değildir. Yani genelleyebileceğimiz kısaca özellikleri biz matematik konum diyoruz. İşte dört mevsimi yaşamamız, iklim çeşitliliği dediğimiz zaman özel konumu alıyoruz. Bunu asla unutmuyoruz. Çünkü iklim çeşitliliğini yaratan tabii ki o ülkede var olan özellikler. Sahip olunan özelliklerdir özel konum ifadesini her daim ekliyoruz. Dediğimiz gibi arkadaşlar burada haftaya artık Türkiye'deki iklim çeşitliliğine geçeceğiz. Ama daha da farklı özelliklerimiz var tabii ki. Neler gördük? Biraz böyle detaylı çalışmanız lazım. Grafikleri iyi biliyor olmanız lazım. Grafikleri çalışırken şuna dikkat edeceksiniz. Bir iklimde en fazla yağış aldığı dönemi dikkat ederek bunu çalışırsanız bu da aslında çok basit bir olay olarak söylüyoruz. Haftaya görüşünceye kadar kendinize iyi bakıyorsunuz. İyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.